Rabbimizin bize verdiği bu emanetleri yine Rabbimizin emrettiği şekilde onun rızası dairesinde kullanmak, nefsimizi, malımızı Cenab-ı Hakk'a satmaktır. Peki şimdi işte böyle bir satışı yapan salih müminler neler kazanıyorlar? İşte o satışta beş derece kar içinde kar var. Birinci kar, fani mal beka bulur. Yani onun emrettiği surette kullandığımız takdirde bu hayatımız ebedi cennet hayatı olarak Rabbimiz tarafından bize yine ihsan edilir. Hem de çok daha mükemmel ve cennete yakışır bir surette Allah'ımız tarafından bize yine iade edilir. Çünkü kayyumu baki olan, Zat-ı Zülcelal'e verilen ve onun yolunda sarf edilen şu ömrü zail, yani şu fani ömür bakiye inkılap eder, ebedileşir ve baki meyveler verir. O vakit ömür dakikaları adeta tohumlar, çekirdekler hükmünde zahiren fena bulur, çürür. Fakat alemi bekada saadet çiçekleri açarlar ve sümbüllenirler ve alemi berzahta ziyadar, munis birer manzara olurlar. İkinci kar, cennet gibi bir fiyat veriliyor. Arkadaşlar birinci karla ikinci kar aynı gibi düşünmeyelim. Birinci kar bize verilen bu emanetlerin, bedenimizin, hayatımızın baki bir surette bize iade edilmesiydi. İkinci kar ise ebedi cennet gibi bir fiyatın verilmesiydi. Yani Allah Teala Hazretleri bize bu bedenimizi dünya gibi bir yerde de yine bize baki bir surette verebilirdi. Ama cennet bunun ekstrasıdır.